Merhaba arkadaşlar. Ee, yoldan geldim. Herkese hayırlı akşamlar. Ee, şu an video çektiğim saat akşam. Ee, yoldan geldim. Ee, benim her zaman mazot aldığım bir yer vardı, petrol. Bilmiyordum tabii, yolda olduğum için uzun yoldan geldim. Ee, kuyruk vardı, dedim ya bu ne? İndim arabadan. Abi dedi işte böyle böyle kardeşim dedi, mazota zam geldi filan. Ee, o yüzden arkadaşlar almadan geçtim. Artık yarın öbür gün alacağım. Hatta bakın ışığım yanıyor. Arkadaşlar tam olarak daha önceki videolarımda da, videolarım derken çok videom yok. Bir iki tane videom var ama bahsettim. Her şeye zam. Yani yedek parçaya zam, lastiğe zam, mazota zam, vergiye zam, her şeye zam arkadaşlar. Ee, geçtiğimiz günlerde arkadaş bahsediyordu. Kendisinde marka model söylemeyeyim. Ee, diyordu işte neymiş. Ya kardeşim işte arabanın yağını değiştirdim. Periyodik bakım yani yağ değişimi. İşte bildiğiniz yağ değişimi, filtreler falan değişmiştir yani olsa. İşte dokuz bin sekiz yüz lira para ödemiş. Ee, dokuz bin sekiz yüz lira arkadaşlar. Vergisi benim aracımın bin üç yüz, bin üç yüz C C, bir üç dizel multijet. Onun arabası e, bir altı dizel. E, Alman bir araç. O bin sekiz yüz lira ödemiş arkadaşlar. altı aylık vergi bu. Ve kendisi arabayı şu an satıyor. Yani ilanda arabası. Yaklaşık iki haftadan beri ilanda, alan da yok. Biraz da yüksek fiyatlı çünkü. Modelli bir araç, kaliteli bir araç, markalı bir araç. Bana da diyorlar işte arabanı değiştir artık, modelle yenile. Kardeşim diyorum, benim arabamın bir e, bana zararı yok, ziyanı yok. Beni kışın yağmurdan çamurdan koruyor. Şu an bak içini ısıtıyor. E, yazında içini soğutuyor. Klimalı falan falan fıstık. Yani arkadaşlar artık dönemimiz, devrimiz, zamanımız ekonomi devri. Ee, Linea deyip geçmemek lazım. Şuradan keskin viraj var, onu döneceğim. Yani arkadaşlar bakın şu an yoldan geldim ben. Aracım Fethiye'liyim ben. Fethiye'de yaşıyorum. Fethiye'den Ankara'ya gittim. Ee, Ankara'dan depomu doldurmuştum. Orada iki üç gün kadar kaldım. Gidince doldurmuştum. Ee, depom yarının hafif altına inmişti. O kadar yaktı yani araba. Ankara bizim buradan. Arabam yaklaşık olarak altı yüz seksen kilometre yol yaptı bu arada. Depom yarının hafif altına inmişti. Depoyu tekrar doldurdum. Ee, ondan sonra içinde gezdik. Ee, gelirken e, birkaç yere saptım. Ee, Kırklareli'ye falan gittim. İşte oradan Fethiye'ye geldim. İşte anca ışığım yandı. Ee, Shell'den alıyorum ben mazotumu. Ee, Fethiye'de de arkadaşlarım var Shell'de çalışan. Artık onlar hep kankiyiz, yakın arkadaşız. Ee, doluymuş arkadaşlar. Şu an es geçtim orayı.
Yani arkadaşlar modelli modelsiz fark etmez arkadaşlar. Artık hani Linea, bir de şu var, İtalyanlara baktığım zaman arabasını iki yüz elli bin lira yazmış, yüz yetmiş bin lira yazmış, iki yüz bin lira yazmış, işte iki bin sekiz model demiş, yüz yirmi bin lira yazmış. Birileri de orada yorum yazmış işte bazı sosyal medyalar, ya kardeşim e, ne alıyoruz hayırdır filan. Arkadaşım adam yüz yirmiye arabası satacak ama ne alabilecek? Adam da aldığın yerine koyabilecek ki ya da fiyat yazacak. E karşıdaki adam fiyatını şişirirse, üzerine koyarsa bu adam tabii koyacak. E ben Uno'lara bakıyorum arkadaşlar. Uno'lara altmış yetmiş bin lira fiyat biçmişler. altmış yetmiş bin liranın Uno'nun olduğu yerde adam bu Linea'ya yüz yirmi yazmış, çok mu? <laughs> Yani o yüzden arkadaşlar e, ben e, Linea kullanıcısıyım. Linea fanı mıyım? Değilim. Yani ben işimin görüldüğüne bakıyorum, ekonomime bakıyorum. Ben çalışan bir adamım. Esnaflık yapıyordum. Ee, bir buçuk iki ay öncesine kadar e, dükkanımı kapattım. E, kendi mesleğim aşçılık. Şu anda gene aşçılığa döndüm arkadaşlar. Bu sene e, bir yerle anlaştım. Mutfak, turizm şehri burası. Ben turizmde çalışacağım. E, bir sezon daha, yani bir sezon aşçılık yapacağım tekrardan. Anlaştım, iyi bir fiyata anlaştım. Allah izin verirse sezona başlayıp, yani sezon bitince gene açacağım dükkan ama e, şartlar tabii uygun olursa, yani bu şartlarda zor. Risk arkadaşlar. Gerçekten risk. Bir tane araç almıştım. Toyota Corolla. Hatta geçtiğimiz günlerde e, onun da videosunu çekmiştim. O da var sayfamda. <clears throat> Onu sattım bu arada arkadaşlar. E, çünkü alışmayınca olmuyor. E, bir dört motordu. bir altısını olsa belki olurdu ama onu da kullanmadım ama tabii bilmiyorum ne kadar yerinde ve ne kadar doğru. E, olmadı arkadaşlar o. Yani ben birkaç defa yola gittim bunda, kısa da olsa ama çok beni tatmin etmedi. Ben alışmışım. E, dizel arabaya alışmışım yani, ya da turbo araca alışmışım muhtemelen. O yüzden beni arkadaşlar o salmadı o. Yani beni tatmin etmedi. Yordu beni, çok yordu. Ee, o yüzden e, müşterisi de vardı, alıcısı da vardı arkadaşlar. Sattım bu aracı. Ee, Linea candır. Kesinlikle e, ne ekonomiden, bütçe dostu. yedi yıldır kullandığım araç, şu anda kilometreyi görüyorsunuz. iki yüz kırk üç bin küsurlarda. altmış bin yetmiş bin kilometreden beri kullanıyorum bu aracı. Yaklaşık yedi sene oldu, bu sene yedinci senesi. Hatta sekize girecek, girmek üzere. Arabaya masraf etti mi? Hayır. Arkadaşlar araba hiç masraf etmedim Allah'a şükür. Bir trigerini değiştirdim. O da benim kendi e, hassaslığım. Kendi şeyim, pimpiriklim. Onun dışında arabaya e, sadece arkadaşlar lastik aldım. Bir de geçtiğimiz aylarda akü aldım. Akü de e, arabayı almazdan üç ay önce eski araç sahibi aldığım arkadaş almışmış. üç ay olmuşmuş alalı. Ee, onu da altı yedi yıl kadar kullandım yani. Daha akü alalı da altı, üzerinde altı yedi ay oldu. Onun dışında aracı hiçbir masrafım olmadı arkadaşlar. Hepsi bu. Ekonomik, yakıtı düşük. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. İyi akşamlar. Teşekkürler.